Erdemli Kaymakamı Avni Kula, Erdemli Belediye Başkanı Mükerrem Tollu, Erdemli Cumhuriyet Başsavcısı Yaşar Özkan, kurum ve kuruluş yöneticileri, siyasi parti temsilcileri ve vatandaşlarla birlikte 15 Temmuz 2016 tarihinde gerçekleştirilen hain darbe girişiminin 4. yıl dönümünde Cumhuriyet Meydanı'nda bir araya gelerek anma programı gerçekleştirildi.
وما له في الآخرة من نصيب.
Erdemli Kaymakamlığı ve Belediye İşbirliği düzenlenen program Kur'an-ı Kerim tilaveti sonrasında Erdemli Kaymakamı Avni Kula'nın konuşmasıyla başladı.
Bu toprakları bize vatan yapan, başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere tüm şehitlerimize, 15 Temmuz şehitlerimize Allah'tan rahmet, gazilerimize uzun ve sağlıklı ömür diliyor. Hepinize saygılar sunuyorum.
Hain darbe girişimine ait belgesellerin izlendiği ve kahramanlık şiirleriyle devam eden programda o karanlık geceyi ülkece aydınlığa ulaştırdıklarını ifade eden Erdemli Belediye Başkanı Mükerrem Tollu, 15 Temmuz bir kalkışma değil, Türkiye Cumhuriyeti'ni işgal hareketidir diye konuştu.
15 Temmuz bir kalkışma değildir. Türkiye Cumhuriyeti'ni işgal hareketidir. Bütün vatan hainlerinin, iç ve dış işbirlikçilerinin bu ülkeyi, bu milleti tarih sahnesinden silmesi için kurdukları büyük bir oyundur. Fakat bu yüce millet, bu asil millet bu oyuna gelmeyerek dün atalarından aldığı emirle atalarının yaptığı gibi hiçbir beise kapılmadan canlarını dişlerine takarak, canlarını feda ederek adeta giden top mermilerinin önünde kendilerini siper ederek bu asil milletin yenilmezliğini, bu yüce milletin tarih sahnesinden silinmezliğinin en güzel örneğini verdiler.
De ki Ömer size bir vatan bıraktı. Çekinmeden bu vatan bizim diyebilirsiniz. Çünkü bedelini ödedim. Baba, ben oğluma, Ertuğrul'a bu vatan için şehit olmayı öğrettim.